Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde bize verilen durumlara göre arkadaşımıza hangi teklif ve önerilerde bulunabileceğimizi anlatmaya çalışacağız. Hemen başlıyoruz. Ne diyor bize birinci örneğimizde? Arkadaşımız diyor ki bize, I am very hungry. Ben çok açım. Bu arkadaşımıza hangi teklifte veya ne tür bir öneride bulunabiliriz? Ve bizden let's'le başlamamız isteniyor. Ona o zaman diyebiliriz ki let's eat a hamburger. Hadi bir hamburger yiyelim. İkinci örneğimizde ise arkadaşımız bize I want to see new places. I want to see new places. Yeni yerler görmek istiyorum diyor. Böyle diyen bir arkadaşımıza biz ne diyebiliriz? Nasıl bir öneride bulunabiliriz? Shall'le başlayarak shall we go to France? Fransa'ya gidelim mi? Shall we go to France? Üçüncü örneğimizde arkadaşımız bize diyor ki I am very tired. I am very tired. Çok yorgunum. O zaman bu arkadaşımıza biz ne deriz? Niçin dinlenmiyorsun? Yani why don't you relax? I am very tired. Why don't you relax? Dinlensene. Bu örneğimizde ise arkadaşımız bize I don't want to play football. Futbol oynamak istemediğini söylüyor. O zaman biz de ona başka bir teklifte bulunalım ve how ifadesiyle başlayalım. How about playing basketball? Basketbol oynamaya ne dersin? Basketbol oynayalım mı?
Arkadaşımız bir şey soruyor. Biz de I'd love to do that. Onu yapmaya bayılırım. Onu yapmaya hazırım. Neyi yapmaya bayılırım? Neyi yapmaya hazırım? Neyi yapmak için can atıyorum? Bagajlarını, yani bavullarını hazırladığına göre bu arkadaşımıza biz ne sormuş olabiliriz de böyle bir cevabı versin? Are you in the mood for a holiday? Tatile hazır mısın? Tatil havasında mısın? Tatile ne dersin? Yine arkadaşımız bize diyor ki I like history very much. Ben tarihe bayılıyorum. Ben tarihi çok seviyorum. O zaman bu arkadaşımıza bir teklifte bulunalım. Would you like to go to a museum? Would you like to go to a museum? Tarihe bayılıyorum. Bir müzeye gitmek ister misin? Yani müzeye gidelim mi? That's the end of this lesson. I hope these examples are all useful for you. Thanks for watching the videos. Bye-bye.